Evet, bir fonksiyonda en geniş tanım kümesi demek, x'in yerine yazılabilecek sayıların kümesi demektir. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda kökün derecesine bakacağız. Kökün derecesi eğer çiftse içerinin sıfır ya da pozitif olması gerekir. Ama eğer tekse de sadece kök içerisindeki fonksiyona bakacağız. Şimdi buradaki fonksiyonda kökün derecesi tek olduğu için içeridekine biz gx diyelim. Hatta onu buraya yazalım. Gx fonksiyonu, evet, bu fonksiyon olsun. Kök derecesi tekken bu asıl fonksiyonun en geniş tanım kümesi kök içerisindeki fonksiyonun tanım kümesine eşittir. Çünkü kökün derecesi tekken burası pozitif sayıda olabilir, negatif sayıda olabiliyordu. Bu nedenle tek olduğunda her zaman tanımlı olur içerisi. Tabi içerideki fonksiyonun tanımlı olduğu en geniş kümede. Öyleyse bunun tanım kümesini bulacağız. Burada gx fonksiyonunda rasyonel bir ifade var. Yani ben g2'yi bulmaya çalışayım. Evet, bulabilir miyim? Bulamam. Neden? Çünkü rasyonel ifade payda hiçbir zaman sıfır olamaz. Demek ki ben g2'ye bir karşılık bulamıyorum. G2'ye karşılık bir değer bulamıyorsam bu fonksiyondan neyi çıkarmam lazım? Tanım kümesinde reel sayılarda neyi çıkarmam lazım? 2'yi çıkarmam lazım. Kısaca rasyonel ifadelerde paydayı sıfır yapanı ne yapacağız? Reel sayılardan çıkartacağız. Eğer özel bir küme verilmediyse, ki burada özel bir küme verilmemiş. Bu nedenle en geniş tanım kümesi R eksi 2'nin olduğu bir kümedir. Evet.